Herkese Antika Kasap YouTube kanalına selamlar efendim. Dediğimiz gibi tespihler pazarına bir daha geleceğiz diye. Bu sefer mezatı yine yakalayamadık. Mezat hafta içiydi. Hafta sonuna dönmüş. Zaten Ercan abiden de onun böyle ince detaylarını, saat kaçta, hangi günler var hepsini alırız. Şimdiden sizlere keyifli seyirler. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akrabayı paylaşmayı unutmayın efendim. Ezanlarımız da okunuyor. Aziz Allah. Hadi o zaman başlayalım.
Antika kasap nerede başlar? Ustalar, üstadlar birlikte gezer. Koleksiyonerler hikayeler saçar. Tarihin kokusu içimize işler. Yeni insanlar tanımak bir zevk. Eskinin rüzgarı yürekte ermek. Her antik parça bir başka renk. Görülmemiş hazineler sadece bekler.
Hayırlı işler abim, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Nasılsın abi, iyisin?
Allah razı olsun. Teşekkür ederim abi. Siz nasılsınız?
Sizi sağ olun abi.
İyisiniz?
Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Abi ben eski güvenlikçi Apo'ydum. Şimdi tezbihçi Apo oldum.
Tespih abi.
He.
<laughs>
Buranın Çankaya'nın tezbihçi Apo dedi mi beni herkes tanır.
Şu an neredeyiz abi?
Şu an Çankaya Tezbihçiler Kahvesi'ndeyiz.
Ya.
Bisküviciler Sokağı'nda.
Evet.
Tezbihten başka yani antika türü ne isterse burada var.
Aynen. Sizde misal neler var abi? Bunlar yüzük mü?
Bu yüzükler tasarım yüzükleri.
Bayağı bir.
Erkek, bayan, Osmanlı tespihler var. Uğur Kaşkay elli bin lira.
elli bin. Yani madeni ne olarak geçiyor?
Bir tesbih elli bin lira. Sıkma keri var. Habeden yapma. Ucu altındır. Uğur Kaşkay'dır. Ustası zaten bin dolar işçiliği var.
Bayağı. Yüzüklere geçersek bunlar gümüş mü yoksa
Gümüş yüzük iki bin yirmi dört yeni tasarım bunlar.
bayağı taşlar maçlar bayağı geniş abi.
Gümüş püsküllerdir. Dupont çakmaklar. Mağazada elli bin lira, burada on bin lira.
Bayağı güzel abi. Tespih deminkinden hariç elinizde yani şey olarak, fiyat olarak ya da kalite olarak.
Şunlar var. Damla keri var, seccar. Osmanlı miskevi var. Osmanlı miskevi habeden yapma var. Damla keri vardı bunlar. Zar keri var. Yılan ağacı. Objeden simli katelin var. Sıkma keriman var. Bunlar gümüş püsküller var. Kombin için. Kral kolyeler. Mesela baharatlı gümüş antika. Baharatlık yüz üç gram. Yani şu an değeri biçilmez yani.
Fiyat olarak ne?
Fiyat burada on bin lira. Mağazada alsan yirmi otuz bin liradır.
Evet.
elli bin liradan aşağı.
Teşekkür ederim abi.
Saatler var. Kibritlik var mesela, Osmanlı kibritlik.
Gümüş mü o da?
Gümüş tabaklı eski.
Fiyat nedir?
Fiyat e, biz altı bin lira istiyoruz. Yerinde alsan müzede bulursun yani, başka bir yerde bulamazsın.
Güzel abi.
Amfi mesela, gümüş amfi, antika Osmanlı sekiz yüz ayar.
Amfi demek istediğim bilgim olmadığı için soruyorum abi.
Amfi kutusu yani eskiden ilaç milaç koyarlardı. İçine koyarlardı, ilaçlarını koyarlardı içine.
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Kolye uçları Mecidiye. Mesela Mecidiye bu kolye ucu.
Teşekkür ederim Osman abi. Kolay gelsin abi. Hayırlı işler.
Antika kasap nerede başlar? Ustalar, üstadlar birlikte gezer. Koleksiyonerler hikayeler saçar. Tarihin kokusu içimize işler. Yeni insanlar tanımak bize, eskinin rüzgarı yürekte ermek. Her antik parça bir başka renk. Görülmemiş hazineler sadece bekler. Belgesel tadında keşfet heyecan.
Hayırlı işler dayıcım, kolay gelsin.
Sağ ol.
Seni bir tanıyabilir miyiz?
Hoş geldin. Ben Nedim Selçuk Erzurumluyum.
Erzurum'sun maşallah abi.
Evet.
Oltu taşlar sende o zaman.
E, otuz taştan Ben Erzurum'da oturuyorum.
<laughs> Ha.
Misafire gelmişim.
İyi. Her zaman geliyor mu buraya pazara yoksa?
Vallahi iki sene oldu gelmedim. Yeni.
İyi.
Bir sene geldim.
Oltu tespihler taşın anlamı nedir abi? Oltunun anlamı nedir?
Otuz taşı yerin altına Cenab-ı Allah tarafından dağ yer altına giriyor çıkıyorlar.
Aynen.
Çıkartıyorlar. Taş olarak çıkarıyorlar. Taş olarak çıkarıyor. Ondan sonra imalat yeri var. Yapıyorlar.
Bir oltu taşının yani toprak altından çıkması, işlenmesi, tespih haline gelip satışa sunulması ne kadar zaman sürüyor?
Vallahi onun öyle adam var. Şimdi şu anda makineler çıkmış. Eskide eline yapıyordu. Çok zor değil. Şu anda şimdi hep planlı mal şey çıkarıyorlar. Bazı bakarsan adam var dört tane, on tane, on beş tane, yirmi tane çıkan makine var şimdi.
Hı hı. Bir günde mi?
Hem makine atıyor, hem yavru hem de deliyor yapıyor.
Aynen.
Ha, el, elde çok zordu.
Elde uzun süre. Ne kadar sürer elde?
Elde
Ya senin ustalığınla yani bir taşı işte toprak altından çıkardın, oltu taşının çıktı. Geldin, işlendi, tespih haline sıraya dizdin. Bir de üstünde gördüklerim çoğunlukla gümüş galiba işlemeler. Üzerindeki ta- şu an tespihler, taşların üstündekiler gümüş, gümüş mü?
ya, hep gümüşe doğru.
Ya onun ne kadar sürer? Bir tespihin işçiliği.
Şimdi benim imalatım yok. Benim bilgi o kadar sana ne söyleyeyim yalan olur.
Şimdi imalatçıya soracaksın.
Aynen. <laughs>
Şimdi benim imalat değil. Ben biz alıyoruz böyle.
Hı hı. Aynen. Siz de oradan alıyorsunuz Erzurum'a, buraya getiriyorsunuz.
Evet. E biz Erzurum'da alıyoruz, buraya gelir. E, o da işler yok. Şimdi durgun çok. İş bitmiş her şey.
Orası da durgun. Fiyatlar nasıl gidiyor abi?
Ola fiyatlar
Ya kaçtan başlıyor? En pahalısı kaça kadar çıkıyor?
şimdi bunları biz altı milyon istiyoruz. Bunlar beş milyon istiyoruz. Bunları dört milyon istiyoruz. Alan kimsesi normal şekilde olur.
Aynen.
Millete para yok.
Yani o biraz sıkıntı var zaten.
Evet. İş durgun.
Kimse de para yok şu an için. Köstekli saatlerini görüyorum abi.
Yani
Köstekliler.
bu gümüştür.
Hı hı. Komple mi?
Evet, bu komple gümüştür.
Hı hı.
Bunu on beş milyon istiyoruz.
Evet.
Aa, bu da omega sinekli on milyon istiyoruz. Bu da el yapısı. Aa, o da yedi milyon istiyoruz. Kardeşim abim. Bunlar da şeydir. Kurmadır bunlar.
Hı hı.
beş yok kurma.
Otomatik mi?
yirmi dört saate kurma.
Ha, kurmalı. Hı hı.
Onlar beş milyon istiyoruz. Bu altı milyon istiyoruz. Böyle çeşit şey var.
Güzel, güzel ürünlerim var abi. Saatlerde, tesbihler de. Hepsi birbirinden güzel.
Saatler var.
Abi teşekkür ederim.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Allah işini rast getirsin.
Amin hepimizin abi.
Allah'a emanet ol.
Sağ ol abi. Abi hayırlı işler. Kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldin.
Abi seni bir tanıyabilir misin?
İsmim Mithat. Bu işle ilgileniyorum. Ee, gümüş, tesbih, antika eşyalar, buna benzer eski ürünler alıp satıyorum.
Hı hı. Evet. Kahvede misin devamlı olarak abi? Yoksa dışarıya çıkıyor musun?
Yani e, kahvenin dışında da yaptığım bir iş var. Ee, ama aynı zamanda da e, gün içerisinde bu işle meşgulüm.
Aynen abi. Kaç seneden beri tespihle uğraşıyorsun Mithat abi?
Hemen hemen doksan dokuz aslında şöyle alım satımı doksan dokuzla birlikte başlamadı ama doksan dokuz gibi bir merakım başladı. Ee, hemen hemen de ne kadar alım satış yapıyorum desen ee, beş seneye tekabül ediyor.
Yani illa ki abi. Peki bunun keyif veren, zaten bir işi yapıyorsan illa ki keyif alıyorsun abi.
Şöyle keyif veren tarafı nedir? İşte hani eski eskileri görmek, eskiden e, eskiyle alakalı <clears throat> ürünlerin nasıl yapıldığı, bu eskinin nezaketi falan, bunun inceliği, bunları görmek hoşumuza gidiyor. E, ziyadesinde de ticarete de yönelik olduğu için alış satışlarda da
Çoğunluğu gümüş üzerine mi yoksa kehribar ya da şey var mı?
tabii kehribar.
Farklı mı?
Burada kehribar zaten bir başlık. Ee, yani bir arabayı bir başlık düşün. İşte markaları vardır. Ee, kehribar da bir başlık. İşte eski sıkmalar, katalinler, ateşler, e, ne bileyim bunun dışında doğal taşlar. E, aynı zamanda gümüşle alakalı yeni gümüşler, Osmanlı gümüşler, Cumhuriyet dönemine ait dedikleri gümüşler, e, ziyadesinde damla kehribarlar. E, hepsini iç içe görmekten bir de ziyadesinde bu- bunlarla artık e, aşina olduğumuz için bir de bunların e, işte o döneme ait ürünleri görmek, yeni döneme ait ürünlerini görmek Hoşumuza gidiyor. E, biz dediğimiz gibi satışta
Yani şu an elinizdeki, yani serginizdeki en pahalı tesbih hangisi abi?
şöyle söyleyeyim. E, bu işlemeli grupları genelde Türkiye'nin ilk üç ustasının e, ürünleri. Mesela bu Muhammed Barış ustamızın e, üzerinde yirmi beş bine söylenen e, bilgi, yirmi beş bine yakın bir çakımı var. E, Kuka'dır işlemenin kendisi. E, satış fiyatımız yedi bin liradır. E, ziyadesinde yine Kamil Kuğu diye bir usta. E, bunun da komple gümüş çakımıdır. Bunun da yine satış fiyatı yine o rakamlarda. İşte ufaktır. Görsel olarak belki e, maddi anlamda daha düşükmüş gibi gözüküyor. Ama bu da yine Muhammed Serkan Coşkun Usta'nın e, dört bin lira satış fiyatı var. Böyle böyle düşüyor.
Çakım dediğin abi, bilgim olmadığından dolayı soruyorum.
Çakım şöyle.
Çakım nedir?
Çakım üzerin, e, bu bir kuka bir tespihidir. Bunun üzerine gümüş çakımlar yapılıyor. Yani takımlar yapılıyor. Çakım dediğimiz bu. Ee, tabii e, eskiden ustalarımız daha çok böyle işte elle çakımlar yapıyordu. Ama artık zamana göre şimdi bunu kalkıp da bir anda şey yapamıyorsun. Ee, böyle bir görsel çıkartamıyorsun elle çakım olduğu zaman.
İşçilik uzun sürüyor.
İster istemez çakımların işte ayarlarını yakalayamıyorsun. Ama artık tabii günümüz şartlarıyla bir de teknolojinin vermiş olduğu nimetle bunlar makine çakımları olarak geçiyor. Ee, çakım dediğimiz bu.
<laughs> Teşekkür ederim abi. Sağ ol.
Ben çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kolay gelsin biraderim. İmameler tane olarak mı yoksa gram olarak?
Gram olarak abi.
Ne kadar gramları?
Gram elli lira.
Gram elli lira. Bir tanesi kaç gram gelir?
Yani altı gram geliyor, beş gram geliyor, değişiyor.
Misal. Ya boyutuna göre değişiyor zaten.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben buradan bir başlayayım.
Hoş geldiniz.
Sağ ol abi.
Ben e, Tesbihçiler Kahvesi'nin işletmecisiyim. E, yerimiz Bisikletçiler Sokağı'nda, Çankaya'da.
Aynen abi.
E, yani şimdi, şimdilik bu kadar.
Kaç seneden beri buradasınız abi?
Yaklaşık ben sekiz dokuz aydır buradayım.
Burayı sen çalıştırıyorsun, işletiyorsun şu an için.
Burayı ben çalıştırıyorum. Şu işletmesi şu an bana ait.
Aynen. Mezat ne zamanlar var abi?
Mezat, mezatçımız vardı aslında. Şu an kısa bir tura çıktı.
Aynen.
Yani bir ay içinde geri dönecek.
Ne günler var mezat mesela?
Mezat e, hafta içleri, içleri çarşamba ya da perşembe.
Hı hı. Hafta sonu?
Hafta sonu genelde çok kalabalık olduğu için, hafta sonu genelde biraz daha yoğun olduğu için haftaya, hafta içine göre, o yüzden mezat yapmıyoruz.
Aynen. Aynen. Saat kaçta başlıyor, kaçta bitiyor abi?
Mezat saat ortalama bir ile üç arası.
bir ile üç arası. Yani akşam vaktine kalmıyor. Gündüz vaktine bitiriyor.
Akşam vaktine kalmıyor. Yani bir ile üç dört arası.
Aynen. Ercan abi, merak nereden başladı bu tesbih merakı?
Şimdi aslında merak, benim tespihe karşı merakım yok da. Ee, ya bir gün babam geldi, Kahve sahibi olduk o şekilde. E, şimdi de bu bizim işimiz. Yani o şekilde diyebilirim. İşte burada her şeyi bulabiliyorsunuz. Saat, tesbih, yani e, yüz liradan başlayan tesbih var, yüz bin liraya tesbih var.
Saat var. Aynen.
Saatler gene aynı şekilde. E, burada gümüş, yani takı, genelde takı üzerine saat, gümüş, tesbih o şekilde. Yani Osmanlı tesbihler, sıkma, sıkma kehribarlar, ateş kehribarlar, e, yani o katalin, her şeyi bulabiliyorsunuz burada.
Aynen. Abi buraya misal atıyorum ben bir tespih koleksiyonerim. Elimdeki fazla tespihleri satmak istiyorum. Herkes gelip burada sergi açabiliyor mu?
Burada e, herkes sergi açabilir mi?
Ya dışarıdan bir insan gelirse.
Dışarıdan genelde gelenler açabiliyor ama işi tesbih olanlar, yani e, ayaküstü tek tük tesbih getirip satanlar da var tabii.
Aynen.
Yani tesbihine göre burada fiyat biçilir. Buradaki esnaflara satar.
Hı hı.
E, burada tabii dışarıdan gelenler genelde e, Türkiye'nin her yerinden gelen arkadaşlarımız var.
Aynen. Ya işte o yönde sordum. Hiç olmazsa yani boş masanız oluyor. İlla ki yani ben de bugün tespih var ya da burada elimdeki tespihleri satmak istiyorum. Tek olsa esnaf alıyor. Ama ellili yüzlü.
Tek olsa esnaf alıyor ama çoğunluk olduğu zaman tabii açabiliyor. E, o şekilde yer e, yer varsa açabiliyor.
Ha, masa ayarlanamaz. Aynen.
Masa boşluğumuz varsa
Çünkü hiç olmazsa insanların da bari biraz bilgisi olsun ki ya götürsem acaba açabilir miyim? Boşu boşuna gideyim mi geleyim mi diye ondan sordum abi bunu.
ya bugün doğudan batıya kadar buraya e, birçok tesbihçi geliyor. Yani işi tesbih olan arkadaşların hepsi burada toplanıyor. E, birçok ilde toplanıyor ama İzmir'de buranın e, toplanma yeri.
Aynen.
Ya burası e, Seyitoğulları Kıraathanesi, Bisikletçiler Sokağı'nda o şekilde bir kıraathane.
Tamam abi. Teşekkür ederim Ercan abi.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol. Gelmek isteyen herkesi bekleriz.
Herkesi bekleriz. E, Çankaya'dayız. Herkesi bekleriz.
Sağ ol abi. Teşekkürler.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Antika Kasap kanalında selamlar. Geri dönüşüm ve dolarlar.
Abi TESBİH KIRAATHANESİ'nin çekimlerini tamamladık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Nasip daha buraya çok geleceğiz abi. Çünkü farklı bir videolar, farklı çekimler için, farklı içerikler için biz buraya daha çok uğrayacağız. Mezat zaten şu an için hafta sonuymuş. Hafta içi olduğu zamanlar çok geleceğiz gideceğiz abi. Burayı daha çok göreceğiz. Çünkü elimize tespihler ya da saatler denk geldiğinde ilk uğrayacağımız yer burası olacak ilerleyen zamanlar içinde. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akrabaya paylaşmayı unutmayın efendim. Görüşürüz.
Çözüm burada, izle öğren bir bir. Abone ol.